Aşkım, ne yapıyorsun?
Karımı izliyor.
<laughs> Neyi çıkardım?
Çıxarmıyor, çıxartdılar da. Ayakkabıları çıxart da.
Çıxarmışam da. Hatta üç kışkırsa. Oh.
Ne tamam.
Evet güzel insanlar. <laughs> Buradan ayakkabılarımızı çıkartıyoruz. Öbürlerini giyiniyoruz. Ondan sonra bunları koyalım kenara. Burası Bakü'nün arka sokaklarından birisi. Buraya seminere geldik. Ben şimdi içeride olan biteni dinleyeceğim.
Merhabalar, ben Berna Kasapoğlu Serdarlı. Feminar'ın organizatörüyüm, içerik tasarımcısıyım. Bugün burada çok kıymetli konuklarımız sahnemizdeydi. Çok güzel konuklarımız da geldiler bizi dinlemek için. Feminar'ın amacı kadınlara kendi özünü keşfet diyoruz. Bunu nasıl yapacaklar? İş hayatında nasıl başarılı olurlar? Bir girişimleri varsa neler yapmaları gerekir? Annelik konusunda bilgiler, güzellik konusunda bilgiler, sağlıklı yaşamla ilgili çok kıymetli bilgiler. Hepsi Feminar'ın kapsamında olacak. Ama asıl hedef kadınlar birbiriyle destek olsunlar ve birlikte yol alsınlar. Birbirimizden güç alarak daha da iyi günlere gidelim. Geliyor. 200 manat değerinde kupon. Çekeyim mi?
Niye bize bedava hiçbir şey çıkmıyor? Burada o kadar çekiliş oldu. Hiçbirisinde çıkmadı.
Nasıl çıkmıyor?
Neden çıkmadı? Ha?
Belki sonlarda çıkar.
Göstersene davetilerimizi ya. Hiçbirisinde çıkmadı. Ne 207 ne 208. <clears throat> Bak yine çekiliş oldu, çıkmadık.
Herkese hayata yeniden başla diyorum. Çünkü bizler hayatı hep zor, hep problemlerle yaşanılacak bir yer zannediyoruz. Aslında çok kolay. Yeter ki iste ve bunun bir yaşı yok. 50 yaşında da olabilirsin, 30 yaşında da olabilirsin, 60 yaşında da olabilirsin. Hayata her an başlayabilirsin. Yapman gereken sadece Dünde bırakmak, her şeyi düne bırakmak ve bugün her şeye, davranışlarına, sözcüklerine, duygularına, sözcükler özellikle çok değerlidir.
Evet.
Bunlara dikkat ederek yeni bir bakış açısıyla yeni bir ben yaratmak aslında. O yüzden herkese hiç geç değil, yeter ki harekete geç ve hayata yeniden başla diyorum. Çok sevgiler. Güzel de şeyler yazdım size. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Kitapları nerede elde edebiliriz?
Tüm platformlarda var.
Tamam.
Amazon, hepsiburada.com, DNR, her platformda var. Bir tık demeleri yeter.
Tamam. Yeterli. <laughs> Çok güzel. Ve evet, şu anda Nazlı Hanım'dan rica ettik kitabın üzerine çok güzel bir şekilde bir slogan yazarak izleyicilerimizden birine bunu hediye edeceğiz. Evet. Çok güzel. Bu kitabı izleyicilerimizden birine hediye edeceğiz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Seminer akşama kadar devam edecek ama biz yarıdan çıktık. Şimdi çıkıyoruz, eve gideceğiz. Aşkım hadi gel. Çıkarken seminerden herkese böyle hediyeler verdiler. Bir rahat bir yerde oturup bakalım hediyelerimiz nelerdir. Bakü'nün en güzel merkezi yerlerinden biridir. Hatta en merkezi yer diyebiliriz. Burasının ismi Targova diye geçiyor. Aslında eskiden Targova, şimdi Nizami Küçesi diye değiştirmişler. Buralar geceler daha çok canlı oluyor. Gece dediğim yani akşam, yani hava karardıktan sonra mesela burada bir fiskiye var. Akşam böyle müzikli, ışıklı falan oluyor. Burada da aynı şekilde fiskiye. Akşamlar oralar açılıyor. Orası ne ya? Ha, çocuklar için. Akşam vakti buradan da su akıyor. Çeşme gibi bir şey. Bakü'ye gelip de buraya gelmeyen insan yok. Restoranlar falan, alışveriş yeri, mağazaları, her şeyi bulabiliyorsun.
Türk markaları çok fazla.
Hayatım ben bir de burada neyi özlemiştim biliyor musun?
Ne özledim?
Bak çantayı şöyle bak koluma böyle takmayı. Neden biliyor musun?
Ha.
Çünkü İstanbul'da takamıyordum. İstanbul'da kapkaççılar vardı. Ama burada yok. Ne kadar insan görseniz böyle elinde tutuyor. Koluna takıyor. Alan yok, çalan yok. Şimdi böyle de diyorum çok da rahat olmayın. Sonra kolunuzdan çekip alırlar.
Yok, sokaklar çok temiz.
<laughs> Günaha girerim.
Sokaklar çok temiz. İnsanlar kaliteli.
Evet.
Burada bu tarz şeyler olmuyor. Ben hiç görmedim. Duymadım.
Evet. Yol ayrımına geldik. Bir de buradan Sağ tarafa var, sol tarafa var. Şöyle damat markası şeyin, Türkiye'nin değil mi?
Evet.
Büyük Fırat. İleride şey var. Aa bak orada Madame Coco var. Öbür tarafta LC Waikiki falan var. Hadi gel.
Evet, şimdi katıldığımız seminerden bize verilen hediyelere bakıyoruz. Berga'nın çok güzel bir çayı, paket çay.
Tamam.
En güzel şey bence bu kupa.
Ne o?
Çok güzel bir kupa.
Vay.
Berga'nın kupası.
Açsana. Aç bir bakayım.
Harika.
Ha.
Çok tatlı.
Ehvalınızı ne yazıp Azerbaycan'da çevir. Ehvalınızı değiştirecek.
Evet.
Berga ehvalınızı değiştirecek.
Temiz var. Aa, bu da güzel.
Tamam.
Aura'nın peçetesi, kitapçıkları var.
Evet.
Su var.
O neymiş? Maşa'nın suyu. Ay çocuğu olup da Maşa'nı kocayını tanımayan ebeveyn yok.
Evet.
<laughs>
Bugünkü semineri organize eden seminer ekibine, seminer ailesine teşekkür ediyoruz.
Evet güzel insanlar.
6.30'da.
Bize oradan biliyorsunuz böyle sizler için böyle güzel bir kitap aldım. Bu kitabı kime vereceğim? Aslında hiç düşünmedim hayatım ama ben ne diyorum biliyor musun? Acaba şey mi yapsak bugüne kadar en çok yorum yazan, bizi izleyip de zahmet çekip o parmaklarıyla yorum yazan bize gözüküyor yani en çok bugüne kadar kimler yorum yazmış, hangi şeyden, adresten onlara ulaşalım, o şahsa ulaşalım ve bunu ona verelim. Ne dersin?
Olabilir.
Başka nasıl çekiliş yapabiliriz? Video kaydederken ne gördüm bak. Ay Ece Sena burada olsa da sevse onu. Gel gel buraya gel. Pişt. Ne diye çağırıyorlar ya bunu? <laughs> Ne diye sesleniyorlar. Çok tatlısın sen ya. Ay, ay inanamıyorum, çok tatlı. Gürkan bir baksana. Gel gel dön bu tarafa gel. Fotosunu döndürmüş bana. Çok şekersin sen ya. Şey tilkiye benzemiyor mu? Şey tilkisine neydi o? Kutup tilkisine. Bir bakayım sana ya. Pişt. Dön dön dön. Diyor ki beni rahatsız etme. Çok tatlı. Hayvanlar Allah'ın sessiz kullarıdır. Onlara güzel davranalım. Kıyamet gününde bizler susacağız, onlar konuşacak. O yüzden güzel davranalım, sevelim. Çok şeker. Totosunu kaşıyalım da <laughs> nazarım değmesin. <laughs> Akşama doğru yaklaşıyoruz. O yüzden fiskiyeleri açmaya başladılar. Kocişim, Bakü'yü beğeniyor musun?
Evet. Bakü çok güzel bir yer.
Tabii canım. Hele bir de beğenme. Hele bir beğenme aşkım.
Bu soruyu tekrar sor.
<laughs>
Evet.
Bakü beğeniyor musun aşkım?
Seninle olan her yeri beğeniyorum hayatım.
Vay. Teşekkür ederim.
Şimdi bu ara sokaklardan geçip metro inecek. Buraya yakın metronun ismi Sahil metrosudur. Metro Sahil. Gelirken kardeşimin arabasıyla geldik. Şimdi de metro ile gidiyoruz. Evet, geldik sahil metro istasyonuna. Buranın da metrosunda böyle kartlar kullanıyoruz. Baku kart. Nereye gidiyoruz? Evet, nihayet geldik, eve vardık. Burada sizinle sağlaşalım. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Umarım güzel bir video olmuştur.